Neden bilmiyorum ama çok endişeliyim. Umarım Pragya ablam benim yüzümden başını belaya sokmaz. Ah, gitmesine izin vermemeliydim. Ne yapacağım ben? Affedersiniz efendim, dinler misiniz?
Sorun nedir?
Telefon edebilir miyim lütfen? Aslında daha yeni kız kardeşim buradaydı. Beni kurtarmanın bir yolunu bulacağını söyleyerek gitti. Sadece onun iyi olduğunu öğrenmek istiyorum.
Hanımefendi, hapistesiniz. Bir arkadaşınızın evini ziyaret etmiyorsunuz. Telefon görüşmesi yapamazsınız, anladın mı? Şimdi olduğun yerde kal, şuraya geç.
Herkesin başını bir sürü belaya soktum ben.
Bunu söylemeliyim Preeta.
Rişap, burada ne yapıyorsun? Ben çok üzgünüm gerçekten. Hepsi benim suçum. Keşke orada Karan'ı aramasaydım. O zaman her şey farklı olabilirdi. Çok üzgünüm, affet. Ve ben çok yanılmışım. Paket öylece elimde kalmıştı. Ben polisi görünce çok korktum. O paketi birdenbire Karan'ın cebine koydum işte. Bu yüzden Karan bir sürü belayla yüzleşmek zorunda kaldı. Bunu yapmamalıydım. Ben kötü bir insanım.
Neden böyle bir şey yapıyorsun Preeta? Neden? Ailemin itibarı için her şeyi riske atıyorsun. Neden?
<laughs> Ben üzgünüm Rişap.
Bana ne dediğini hatırlıyor musun Preeta? Çok iyisin demiştin. Bana yanlış bir şey yapmayacağımı söylemiştin. Yalan söylemeyi de bilmiyormuşum. Hatırladın mı? Sen de öylesin. Yalan söyleyemiyorsun. Yalan söylemekte çok acemisin. Her yalan söylediğin an insanların gözüne bakamıyorsun. Karan eve vardığında ailedeki herkes çok sevindi. Anlatamam Preeta. Evet. Bunun bir mucize olduğunu biliyordum. Tutuklandığını sonra öğrendim. Bir anda hayatım durdu ve nefes almayı unuttum Preeta. Ve şunu bilmelisin.
Sen çok iyi birisin Preeta. Benim ailem için neden fedakarlık yaptın? Preeta, ailem için yaptıklarını ailemden hiç kimse birbiri için yapmaz. Hatta bu dünyadaki hiç kimse bu kadar ileri gitmez. İmkansızı mümkün kıldın. Unutma, seni çok seviyorum. Ben demek istediğim bizim için yaptıkların gerçekten inanılmazdı Preeta. Teşekkür ederim.
Hayır Rişap. Karan için her şeyi yaptım. Biliyorsun. Ne zaman başım belaya girse Karan işleri düzeltmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Başı belaya girdiğinde nasıl onun yanında durmayayım Rişap? O bunu hak ediyor. Ve biliyorsun, hatalı olan bendim. Onu oraya çağırmamam gerekirdi. Bu benim hatam. Biliyorsun, Karan benim çok iyi arkadaşım. Ah, onu zor durumda göremiyorum.
Preeta, seninle tanıştığım için gerçekten çok şanslıyım. İnan bana.
Rişap, ben telefonunu kullanabilir miyim? Veya sen neden abiyi arayıp Pragya'nın iyi olup olmadığını sormuyorsun Rişap? Daha yeni buradaydı. Kamera görüntülerini alacağını söyleyip buradan gitti. Onun için çok endişeleniyorum Rişap. Benim yüzümden başının belaya girmesini istemiyorum.
O kulüpte.
Eğer yapabilirsen... Ne?
Kulüpte. Hatta röportaj verdi. Kamera odasındaki adamın suçlu olduğunu söyleyip onu konuşturmaya çalışıyordu. Sakın endişelenme. Evet.
Gerçekten mi? Bu doğru mu?
Evet.
Pragya abla, onunla gurur duyuyorum.
Endişelenme sen.
Ama o iyi, öyle değil mi?
O iyi. Karan da orada. Karan onun yanında. Korkma, tamam mı? Merak etme.
Ha, Karan onunla mı?
Evet. Evet.
O zaman endişelenecek bir şey yok. Karan onunla ilgilenir. Ah, ah abla. Teşekkürler Rişap. Bu harika bir haber. Ah.
Bak Subaş, ne düşünüyorsun söylesene. Tamam, bak ben söyleyeyim. Neden seni tutuklamak için bir kadın polis geldi, bunu hiç düşündün mü? Söyleyeyim. Evinde uyuşturucuyla ilgili bir olay olmuş. Annesini ve kız kardeşini kaybetmiş. Uyuşturucuyla ilgisi olan herkesi tutuklayıp içeride dövüyormuş. Eğer hayatını seviyorsan konuş. Hatta birini en son karakola götürüyorum diye öldürmüş ve ormana atmış. Yani kendine dikkat et. Senin için söylüyorum. Bir düşün. Bence konuşmalısın Subaş.
Tamam, konuşacağım.
Ne?
Suçumu itiraf etmek istiyorum. Tamam, yeter artık.
Sen ona ne söyledin böyle Karan?
Beni tanımıyor musun?
Karan Luthra mı?
Ben Karan Luthra'yım. Bu benim için çocuk oyuncağı. Şimdi gösterinin tadını çıkar.
Elektrik kesintisi olmadı. Görüntü bende.
Söyle nerede?
Burada.
Tanrı'ya şükür. Sonunda kurtuldum.
İşte görüntüler. Nasıl ele geçirdiğimi düşünüyor olabilirsiniz. Bu aptal adam görüntülerin kendinde olduğunu televizyonda itiraf edince adresini öğrendim ve hemen evine gittim. Aile üyeleri görüntüleri silmeden önce onları tehdit ettim ve görüntüleri bana vermeleri için onları ikna ettim. Artık görüntüler bende. İsterseniz bakabilirsiniz. Onun bu davayla alakası ve ilgisi yok. İzleyince göreceksiniz zaten. Bu da Preeta'nın Karan'ı kurtarmak için suçu üstlendiğini kanıtlıyor.
Neden fikrini değiştirdi ki?
Siz görüntüleri izlediniz mi?
Evet, görüntüleri izledim. Aslında ben de çekimlerin içeriğini oldukça merak ediyordum. Çünkü içten içe Karan'ın masum olduğuna inanmıştım hep. Bu yüzden buraya geldim.
Lütfen bana belleği verir misiniz?
Tabii, elbette.
Teşekkür ederim.
Çok yazık. Sadece görüntüleri izlemedim. Üzerinde küçük küçük değişiklikler de yaptım, o kadar.
Cidden çok garip. Bu dolandırıcı neden bize yardım ediyor?
Bu alçak adam bütün sorunların temel nedeni. Onu asla bağışlamayacağım.
Dinle. Çeneni kapalı tut. Eğer çeneni kapalı tutarsan ailen yüklü miktarda para alacak, anladın mı? Eğer bir kelime daha edersen seni affetmem ve seni hapse tıkarım. Anladın mı? Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Preeta senin yüzünden tutuklandı. Hepsi senin yüzünden. Aptal adam.
Bence hiç vakit kaybetmemeliyiz Karan. Bu belleği hemen karakola götürmeliyiz.
Tamam, onu en yakın karakola bırakacağım.
Tamam.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Affedersin. Bize görüntüleri getirerek sadece Preeta'ya değil tüm ailemize yardım ettiniz. Çok teşekkür ederim.
Hayır hayır, sorun değil. Bu benim görevim.
<laughs> Ben bunu karakola götürmeliyim.
Elbette. Bu seferki planımdan vazgeçmek zorunda kaldım. Kazanmaya her yaklaştığımda bir sorun yaşayıp duruyorum. Ama önemli değil. Sherlin ve ben gerçekten güçlü bir takımız. Bu aptalları mahvedeceğiz. Pişman olacaksınız. Bize bulaşmayacaktınız. Bekleyin ve görün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.